Bugün hepimiz D N A'nın çift sarmal şeklini biliyoruz. Hayatın en büyük sırrı artık gözümüzde canlanabiliyor. Ama bu keşfin arkasında adı unutulmuş bir kadın var: Rosalind Franklin. Eğer onun çektiği tek bir fotoğraf olmasaydı, belki de D N A'nın yapısı çok daha geç çözülecekti. Rosalind bin dokuz yüz yirmide Londra'da doğdu. Daha küçük yaşta bilime ilgi duymaya başlamıştı, özellikle de fizik ve kimyaya. Cambridge Üniversitesi'nde eğitim aldı fakat o dönemde kadınların bilim dünyasında ciddiye alınması çok zordu. Buna rağmen yılmadı ve araştırmalarına devam etti. bin dokuz yüz elli birde King's College'de çalışmaya başladığında uzmanlığı X ışını kristalografisiydi. Yani maddelerin atomik yapısını fotoğraflarla ortaya çıkarabiliyordu. İşte bu yöntemle D N A üzerine çalışmaya koyuldu ve bir gün tarihin en önemli bilimsel fotoğraflarından birini çekti. Fotoğraf elli bir. Bu görüntü D N A'nın çift sarmal yapısını net bir şekilde ortaya koyuyordu. Tam da bu noktada bilim tarihinin en tartışmalı olaylarından biri yaşandı. Franklin'in meslektaşı Maurice Wilkins bu fotoğrafı izinsiz olarak James Dewey Watson ve Francis Crick'e gösterdi. Watson ve Crick bu görüntüden yola çıkarak D N A modelini tamamladı. bin dokuz yüz altmış ikide bu keşifle Nobel ödülünü aldılar. Rosalind Franklin'in adı ise hiç anılmadı. Bilim dünyasında kadın olmanın zorlukları onun görünmez kalmasına neden oldu. Franklin otuz yedi yaşında yumurtalık kanserinden hayatını kaybetti. Nobel ödülleri ölmüş kişilere verilmediği için Franklin'in adı tarihten neredeyse silindi. Bugün biliyoruz ki D N A'nın sırrını çözen gerçek kahraman Rosalind Franklin'di. Onun fotoğraf elli biri modern biyolojinin kapısını aralayan anahtardı ve her yeni genetik araştırmasında aslında onun izi var.